Merhabalar. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Yaz arkadaşım. Sabah erken uyanırım 2 gibi. Bir tane çay koyarım. 2 şeker atarım. Menemen pişirttiririm. Onu yerim. Ekmek banarım. 3'e kadar beklerim. 3 ile 5 arası kadınlarla konuşurum. Günde 5 kadınla konuşurum. Her akşam eve gelince televizyonu açarım. 7 dakika izlerim. Daha sonra televizyonu bozarım. Sabah uyanınca televizyonu yaparım. 7 dakika daha izler kapatırım. Gece yatarken doğalgazı açarım. Perdeleri tutuştururum. 3 gibi uyanıp söndürürüm. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Dikkatli yaz arkadaş. Yaşımı göstermem. Yaşlanmaya karşıyım. Buruşmam. Ben mesela bizzat şahsen kendim 72 yaşındayım, göstermem. Hiç belli etmem. 25 yaşında kadın sevmem. 24 yaşında severim. 26 sevmem. 27 severim. 28 yaşında evlenirim. 29'da boşarım. 30'a geldim mi bambaşka ufuklara yol alırım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al bakalım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al bakalım. Kişisel hijyenime özen gösteririm. Kol altımın sağını almam, solunu alırım. Bazen solunu almam, sağını alırım. Vücut kıllarımı ortalama 4,5 santimlik uzuntuda tutarım. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Yaz arkadaş. Kadınlarla iletişim kurmam, konuşmam, diyaloğa dayalı hiçbir işe girmem. Tensel temasa önem veririm. Her kadınla ten uyumu yakalarım. Kadında sevmem. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum? Not al arkadaşım. Yaz. 1. Kadınla efendi davranırım. Maçoyum. Kadını özgür bıraktım. Ancak kasarım da. 30 bin kadınla nasıl birlikte oldum?